Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamın kutusunda ne challenge, ne var challenge yapacağız.
Hayır, hayır.
Ama
Ee, yanlış anlattı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada ben de söyleyeyim. Ee, bugün kalem kutularımda ne var videosu çekeceğiz. Bu kalem kutuyu daha bugün geldi. Hemen içine bir şeyler doldurdum. Bu kalem kutularda işte yedek kalem kutu ve boyama kalem kutusu falan filan.
bunlar vardı.
Bunlar vardı. Şu yeni aldım. Bugün sipariş olarak geldi. Şimdi ilk öncelikle boya kalem kutusundan başlayalım.
Kedimiz de burada. Kedimiz de burada. Kedimiz geldi.
Ya da ilk önce şu e, şöyle göstereyim.
Kedimiz geldi bizim. Kedimiz geldi.
Şöyle şurada P harfi var. Şöyle arkası da böyle. Hemen içini açıyorum.
Kedimiz geldi bizim.
Bir tane şöyle pembe kalem var. Bir tane de şöyle yeşil kalem var. Bir de şöyle not kağıdı var. Öğretmen bir şey yazdırmıştı. Hemen not alıp buraya koydum. Burada dakstilim var. Çekil. Burada böyle şey var.
Lambalı kalem.
Işıklı kalem.
Evet ama lamba da diyebiliriz.
Siyah bir tane kalem.
Küçük.
Bir de böyle e,
Hamur gibi bir şey. Hamur gibi bir şey.
şey e, kinetik kumdan hamur silgi. Bu kalem kutu bitti.
Ben hamur silgileri seviyorum aslında.
Şimdi şöyle bir kalem kutudayız. Bu okuldan gelmişti bize.
Miu, miu, miu.
Gel biraz geri gidelim.
Kalem kutu yeni gelmiş.
Bunun içinde de bir sürü rengarenk kalem var. elli sekiz tane renk. Şurada kalem tıraş var Adel'in.
Bunun içindekileri göstereyim. Bu arada, bu arada yeni kalemler de geldi.
Evet, bu da yeni kalem kutumuz şöyle.
Dünya var. Dünya.
Dünya değil o.
Ay.
Merkür müydü?
Merkür.
Galiba ya da Mars, bilmiyorum. Şimdi hemen içini açıyorum.
Yeni kalemleri.
Şöyle bir tane pandalı kalem. Bu da yeni geldi.
Yeni kalem.
Şu da yeni geldi. Bunun pembesi de vardı. Ama ben beyazını aldım çünkü pembesi kalmamıştı. Burada şöyle iki tane var. Sonra burada kendim yaptığım bir tane kalem var. Burada dört renkli olan bir tane kalem var. Ucum var. Ondan sonra incecik bir tane kalem var şöyle. Ve burada alamadım.
Suyu bitmiş. Az kaldı suya. Az kaldı.
Çarpma.
Az kaldı abla.
Titriyorum. Ya Ece tamam sus. Burada böyle beş renk kalemlerim var bir de.
Miu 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 miu.
Şimdi bu kadar da. Aa, bir de şey var. Şöyle silgim var.
Kedicik var burada.
Ece öyle göremezler. Çok yakınında tutuyorum.
Bakın.
Şimdi tekrardan kalem kutuları şöyle bir göstereyim dışına.
Kedicik. Miu miu miu.
Ece öyle göremezler.
Hayır, ben uzaktan.
Şöyle. Tamam çekil.
Uzaktan.
Şöyle kızla adam var. Uçurtma uçuruyor. Burada da aynı şekilde. Burada diş sağlığı için. Böyle. Üstünde de korumak için gülüşlerimi, düzenli fırçalarım dişlerimi yazıyor. Ve burada da benim ilk aldığım değil de bu dönem ilk aldığım kalem kutu. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Abone tuşunun yanındaki zil
Şey var da.
Abone tuşunun yanındaki zil tuşuna da basmayı unutmayınız. Bay bay.
Ay. Kapatalım.